Merhaba kıymetli arkadaşlarım. Cumhurbaşkanı'na M G K'da vekalet etme görevi kimindir? Şimdi bakın, bu soru kalıbı iki bin on yedi düzenlemelerinden önce değişiyordu. Neden? Cumhurbaşkanı normalde vekalet meclis başkanındı. M G K'da vekalet başbakanındı. Ama bunların hepsi ortadan kalktı. Artık Cumhurbaşkanına vekalet makamı Cumhurbaşkanı yardımcılarının. Nerede olursa olsun. Cumhurbaşkanının görevleriyle alakalı, rutin görevleriyle alakalı, M G K ile alakalı nerede olursa olsun Cumhurbaşkanı yardımcıları vekalet noktasında. Yani Cumhurbaşkanının katılmadığı M G K toplantılarında da diğer durumlarda da vekalet makamı Cumhurbaşkanı yardımcıları, Cumhurbaşkanı yardımcıları direkt Cumhurbaşkanına sorumlu ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle atanıyor. Bir veya birden fazla olabilir değerli arkadaşlarım. Cevabımız Cumhurbaşkanı yardımcıları.